Güneş, yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, özellikle öğrenci aslanlar, bu hafta başarı çıtanızı yükselteceğiniz, konsantrasyonunuz, emeğinizle önemli başarıların altına imza atabileceğiniz enerjiler söz konusu. Eğitiminizle ilgili konularda iç sesinize, zekanıza güvenerek ilerleme zamanı sizler için. İşle ilgili konularda ise önemli gelişmeler söz konusu olabilir. Geçen hafta yaşanan aksaklıklar, problemler haftanın ilk gününden itibaren çözümlenmeye başlıyor. Kendinizi daha rahat ifade edeceğiniz şanslı gelişmelerle karşı karşıyayken hiçbir şeyin enerjinizi düşürmesine veya yeteneğinizi ortaya koymamasına sebebiyet vermesine izin vermemelisiniz. Şimdi kendinize güvenme, yeteneklerinizle işinizi geliştirme zamanı. Finansal konularda da rahatlayacağınız, hukuksal veya parasal anlamda problem yaşadığınız insanlarla ortak noktada buluşarak pek çok yanlış anlamayı, sizi üzen olayları çözüme kavuşturup sevindirici gelişmeleri beraberinde getirecek gökyüzü sizlere. Aileyle ilgili konularda ise bu hafta yakınlarınızın sağlıklarıyla ilgili konularda gelecek güzel haberlerle sevinebilirsiniz. Fakat gökyüzü kendi psikolojik sağlığınıza dikkat etmeniz adına uyarıyor sizleri. Duygusal iniş çıkışlar, psikolojik anlamda hassasiyetler, bedensel anlamda da yorgun hissetmenize ve işinizle ilgili iyi bir sürecin içerisindeyken bekleneni ortaya koyamamanıza neden olabilir. Bu yüzden psikolojik anlamda kendinizi rahatlatacak şeyler yapmaya özen göstermeli. Beden sağlığınızı korumanın önce ruh sağlığınızdan geçtiğini unutmadan hareket etmelisiniz. Özel yaşamınızda ise duygularınızı kendinize saklamak yerine eş veya sevgilinize ifade etmekten korkmamalı. Özel yaşamınızla ilgili üçüncü şahısların sebebiyet verdiği olaylarda kendi hatalarınızın farkına varıp bunları çözümlemeye odaklamalısınız. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.